Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kaftancıoğlu, İmamoğlu'nun kuzenini görevden aldı. C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na aptal şizofren dediği iddia edilmişti. Kaftancıoğlu, İmamoğlu'nun kuzeni olan C H P İstanbul İl Başkan Yardımcısı Ufuk İnan'ı pasif bir göreve düşürdü. C H P'li İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ile C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu arasında yaşanan aptal şizofren kavgasında dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Kaftancıoğlu, İmamoğlu için aptal, şizofren, müteahhit kafalı hakaretlerini savurduğu iddiaları sonrasında ana muhalefet partisini karıştıran bir gelişme daha yaşandı. C H P içinde çok tartışılan ikili arasında yaşanan kaosun yeni olmadığını, yaklaşık beş altı aylık bir süreç olduğunu vurgulayan Sabah gazetesi yazarı Mahmut Övür, İmamoğlu'nun önünü engellemeye çalışıyorlar. Bay Kemal adaylığının ortaya çıkmasıyla şekillendi. Kemal Bey'in adaylığının ortaya çıkmasıyla şekillendiği ifadelerini kullanmıştı. Muhalefeti sarsan gelişmeye dair bir açıklama yapan İmamoğlu, Canan Kaftancıoğlu nezaketli bir hanımefendidir. Bu bahsi geçen kelimeleri bir kadın olarak söylememiştir diye düşünüyorum. Söyleyeceğim bu kadar demiş, tartışmaları daha da alevlendirmişti. Geçtiğimiz ay yapılan C H P'nin ikinci yüzyılı çağrı buluşmasının açılışında herkesle tokalaşan Kaftancıoğlu'nun İmamoğlu'yla tokalaşmayıp sadece kafa selamı vermesi kameralara yansımıştı. Muhalif gazeteci İsmail Saymaz'a konuşan Kaftancıoğlu iddialara yönelik "Allah aşkına tokalaşmamak ne demek? Benim tarafımdan öyle bir şey asla olmaz" sözlerini sarf etmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.